Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yepyeni bir video, video ile karşınızdayım. Şimdi e, bugün E G K efsane etkinliği var ama öncesinde size puanımı göstereyim. Yani çok az bir puan yapmışım. Şimdi tekrar e, kaldığımız yerden devam edelim. Ben burayı bugün fullleyeceğim. Artık bu rünlerin e, olayını tamamlayıp artık rünlerin etkisini yüzde on fazla almak için uğraşacağım. Tabii biraz yani gıda konusunda çok aşırı derecede fazla bir sorun, sıkıntı çıkaracak ama olsun. Yeterli tedariğimiz var. Yani e, bir kaleyi kaynaksız bırakmayan <laughs> adama da sonsuz teşekkür ederim. Hocaların hocası. Kaleyi çok güzel bir şekilde fullleyeceğiz. Ve buradan da gelen etkilerle kalemize de güç üstüne güç eklenecek. Yalnız ya bunların hızı çok fazla aşırı istediği için işte tek sorunu burada yaşayacağız. Yani bu videoyu izleyen arkadaşların zaten bu videodan görüp de yani hızla, hız konusunda ne kadar ihtiyaç duyacaklarını anlayıp ona göre hazırlık yaparak girecekler. Bir de bu şimdi etkinlik olarak ittifakta yeni bir şey çıkardılar, birlik üyeleri diye. Şimdi burada da e, en azından şu puanı da alalım. Bakalım şu an bize uygun bir şey var mı? Hmm. Yok, hep elmas var. Ne? Bina gücü. İyi, en azından bunu alalım. Ya hiç yoktan az da olsa bir puan yapalım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet. yüz kırk dört milyon. Neyse, kaynak konusunda sıkıntımız yok çok şükür. Yani normalde e, zaten bu etkinliklere yani mecburuz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. iki kere iki dört. Hani emeğimizle bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Sabırlı bir şekilde davranarak oynayacağız. Yani bunun başka bir alternatifi ve izahı yok. Yani en azından buradan hani bu videoda görüp de hani ileride sürpriz olarak karşınıza çıkmasını da engellemiş olacaksınız. Hani şuradan da tamam, şunu da alalım bakalım başka ne var. Onu şey yapalım. Bu ne? beş bin. Bununla alakalı da bir video gelecek. Nasıl puan yapılır falan diye. Bakmayın, ben burada şimdi etkinlik olduğu için Hızlı bir şekilde yapıyorum ve ben burada hiçbir şekilde kart basmadım. Zaten burada e, gelen puan bana efsaneye yetiyor. dokuz kutuya da yettiği için hiçbir şekilde kart basmaya ihtiyaç duymadım. Yani sizin de eğer puan konusunda illa ben birinci olacağım gibi bir derdiniz yoksa yani sizin de e, ekstradan hani kart basmanıza gerek yok. Çok aşırı böyle mecbur olduğunuz durumlar olur. O başka. Şunu da alalım. Tamam. Başka var mı? Hmm. <laughs> İyi. Evet. Böyle böyle yükselteceğiz. Evet. Bakalım hadi. Neyse hemen hemen yarıya yaklaştık. sekiz saatlikleri de artık yani neredeyse artık kibrit suyu gibi bir şey oldu. Yani burası resmen hız tuzağı ya. Başka hiçbir şey değil ya. Bir bir harcıyorum. Şunlara bak ya. Neyse şunu da alalım. Hazır bitirmişken. Genel hızlandırma. Al ya. Hızlar zaten yeterince hız istiyor bizden. Bunu da aradan çıkartırız. En azından puan da iyi. Evet. Gıdalar nasıl gidiyor? Çatır çatır çatır. Bugünler için beklettik zaten. Bugünler için sabrettik. Şimdi sabrettiğimiz şeylerin meyvelerini toplamanın zamanı geldi. Evet. Şuna bak ya, ne kadar cimriyim değil mi? Önemli arkadaşlar, yani bir saat bir saattir yapacak bir şey yok. Evet. Şunu da alalım. Hı. Bakalım. Hı. Allah'tan gıda depomuz sağlam. Dünyanın şeyi gitti ya. Hadi, hadi, hadi. Hepsini tek seferde bitirmenin anlamı yok. Zaten hızlandırma görevi. Hı.
Çok düşük ya. Ya hadi daha. Hı. Evet, devam. Şurası da fullendiği zaman güzel olacak. Evet. Bakalım. Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Yani normalde hepsini tek seferde hani hızlı hızlı araştırıp bitirmek var biliyorum da, ama buradan da en azından da elde edeceğimiz puanlarla üç beş de olsa bizim de işimize yarayan bir şeyler olsun, gelsin. Genel yani al yani. Evet. Az kaldı. beş nerede az kalmış? beş tane daha varmış. Bitmiyor ya. Bitmiyor ya. Aa, efsane açıldı. Hadi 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 hadi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama az ama çok demeden hani bu ödülleri alacağız. Yani bir elmas ya da başka bir şey ama kaleyi de hep bu şekilde hani az aza çoğa bakmadan kutular alacağız ama şöyle bir şey var. Yap bir şeyi harcadığımız zaman ya da biriktirdiğimiz malzemeyi harcayacağımız zaman elde edeceğimiz ödüle değiyor mu değmiyor mu? En önemlisi bu. Değiyorsa hiçbir şekilde şeyi yok. Bir önemi yok. Harcayın gitsin ama değmeli. Daha bunu tam olarak şey yapamadım, çözemedim ama olsun. Zaten çok da fazla bir şey değil. Anlarız bununla. Evet. Bugünün güzel ödüllerinde alalım. Güzel.
Efsane. Kutularımızı açtık. Ben size şimdi içeriklerini göstereyim arkadaşlar. Ben bunu her videomda yapacağım ve bu kelimeyi her videoda söyleyeceğim efsane kutu açtığımız zaman. Ki e, ilk defa izleyenler için en azından hani neyin ne olduğunu görmek için güzel olacak. En güçlü kale etkinliğinde de yani dediğim gibi hiçbir şekilde bakın neredeyse iki katına yakın bir e, puan yapmışız. Bir buçuk katı yani tam olarak. Kart basmadan dokuz kutuyu da açtık. Ben buradaki yapacağımız şeylerle hepsini tamamlar, hani rünü, rün olayını bitirirdim diyordum ama rünler beni bitirdi. Yapacak bir şey yok. Etkinliğimizi yaptık. Ödülleri de ben size toplu halde aldım. Bunları da göstereyim. Yani gayet iyi hızlandırma verdi. Hani eriyen çekirdek. Şema dört yüz yirmi. elli dokuz K elmas. En güzeli bu. Evet, bu etkinlik de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.